Hayatımdaki sıkıntılı dönem, kaos bitiyor mu? İş hayatı için çekiyorum. Sonra aşk hayatı için çekiyorum. Ve sağlık için çekiyorum. Evet, iş hayatı için olan kartlarımıza bakalım. Kaosun sonu gelecek mi? Değnek ası, cimrilik, geceleri uykusuzluk. Şimdi burada hızlı bir takım şeylerin değişip dönüşmesini umut ettiğini söylüyor kartlar bana. Geceleri gördüğün, iş hayatında gördüğün e, korkular var. Yani elindekileri de kaybetmekten korkuyorsun. Bu cimrilik hızlı bir şekilde bitecek mi? Buraya bir kart çekiyorum. Evet. Hatta e, çok özlediğin bir şekilde bu bitecek. Belki de bir dostun, eski bir dostun, eski bir tanıdığın yardımıyla burası bitecek görünüyor. Bir ihanete de uğramış olabilirsin iş hayatında. Geçmişten gelen bir ihanet gibi. Belki de yani travmatik bir şey. Ama sen tuttuğunu koparacaksın. Sen tuttuğunu gerçekten koparacaksın. Değnek kralı mutlaka başarır. Mutlaka kazanır. Ne demiştik? Kaos demiştik. Gerçekten kaotik bir durumdasın. Şimdi aşk hayatın için bakıyorum. Değnek ası, yeni bir dönem, tartışmalar ve evet. Şimdi aşk hayatıyla ilgili de kaos bitecek mi aşk hayatında? Acemice de olsa bir takım adımların atılacağını söylüyor ama şöyle bir şey var. Ee, belki de bu kaos, bu gerilim, bu çok yoran ilişkideki, aşk hayatındaki bu çok yoran, yoran süreç acemiliğin ve deneyimsizliğinden kaynaklanmış olabilir. Ya da bu partnerinin acemiliği veya deneyimsizliğinden. Buraya bir kart çekelim. Evet, aradaki huzursuzlukların biteceğini, artık suların durulup her şeyin sakinleşeceği bir dönem. Peki bir de tarih isteyelim. altı sayımız var burada. altı gün olabilir, altı saat olabilir, altı hafta olabilir çok zorlu ilişkiler için. E, ya da önümüzdeki ayın Eylül'ün altısı mesela. altı on altı yirmi altı gibi bir tarih olabilir. Verdiğin kadar alacağın bir döneme giriyorsun. Ve sağlık.
Aa, çok hızlı ve güzel süratli gelişmeler. Mahşer günü. Büyük kurtuluş. Bak, ölülerin dirilmesi, tabuttan çıkması. Aa, çok güzel. Bak burada sana şunu söyleyeyim. Çok sevineceksin. Çok duyguların kabaracak. Hele sen bir anneysen mesela, belki çocuğunla ilgili bir şey. Yani burada annelik kavramı var. Çok duygulanacağın kadar güzel, mucizevi bir kurtuluş geldi sağlık için. En çok da buna sevindim. Ne yalan söyleyeyim. Bana göre önce sağlık, sonra iş, sonra aşk bana göre tabii. Hadi bakalım, kolay gelsin.